Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle sevgisiz büyüyen çocuklardan bahsedeceğiz. Bu çocuklarda ileride nasıl psikolojik problemlerle karşılaşıyorlar ve ileride ilişki tipleri nasıl oluyor? Bunlardan bahsedelim. Bir çocuğun öğrenmiş olduğu duygular ve bu duyguların yansıma şekli, davranış sistemi, bunların hepsini aileden öğrenir. Çünkü karşılaştığımız ilk ilişki tipi ailemizdir. Çocukla aile arasında kurulan ilişkide güvenli bağlanma modeli çok önemlidir. Koşulsuz sevgi bu faktörlerden birini çağrıştırıyor aslında. Çocuğumuzla olan ilişkimizde gerek anne ile olsun, gerek baba ile olsun ya da kendisine bakım veren kişiyle olsun çocuğun kurduğu ilişki güvenli ve koşulsuz sevgi temeline dayanması gerekmektedir. Sevgi eksikliği, psikolojik doyum olmayan çocuklarda ileride çok ciddi psikolojik problemler olabilmektedir. Bağlanma bozuklukları, depresyonlar, kaygı ve bunun gibi pek çok sevgiye dayalı, koşulsuz sevginin olmadığı, sürekli yargılanan bir ortamda büyüyen çocuğun benlik saygısında da olumsuz açıdan değişimler olacaktır. Aile içinde kendisini yalnız hisseden çocuk, değersiz hissetmektedir aynı zamanda da. Sevginin olmadığı, sürekli olarak yargılanan ya da ötelenen, psikolojik doyumu gerçekleşmemiş ve hiçbir şekilde duyguları dikkate alınmadan kendisini bir yabancı gibi yalnız hisseden çocuğun benlik saygısında olumsuz açıdan çok büyük değişimler olacaktır. Özgüven eksikliğiyle beraber ilerideki ilişkilerinde etkileyen bu durum çocukta çok daha farklı ilişki tiplerine, hatalı ilişkilere ve bu ilişkiler içerisinde devamlı takılıp kalmaya neden olur. Sevgisiz bir ortamda büyüyen çocuklarda kendine olan özgüvenleri azaldığı için kendisini hiçbir şekilde varlığını kabul etmemeye başlıyor. Ben neyim ki zaten? Ben ne işe yarıyorum? Ben beceriksizim, ben başarısızım şeklinde söylemler devam ediyor. Zaten bu sevgisiz ortamda büyüyen, yetişen çocuklarda sevginin, psikolojik doyumun olmadığı gibi yargılanma, yapıcı olmayan yıkıcı eleştirilerde maalesef çocuğun maruz kaldığı durumlarda. Sevgisiz ortamda büyüyen çocuklar ergenlik dönemine geldiğinde, yani kendi kimliklerini tanımaya başladığı dönemde bu ortamda bulunmaya devam ettiği sürece yine çok daha farklı problemlerle karşılaşabiliyoruz. Cinsel kimlik gelişiminde olsun ya da seçeceği ilişki tiplerinde olsun, bu tür değersiz hissetme, benlik saygısında düşüş olduğu için yine aynı şekilde seçimlerinde de hatalar görmekteyiz. Sevgisiz ve ağır eleştirilere maruz kalan ortamda büyüyen çocuklarda aynı zamanda paranoid özellikler de görmekteyiz. Paranoyak düşünceler, yani kuşkucu düşünceler, kendisine zarar vereceğini düşünülmesi, Beni zaten istemiyorlar, beni zaten sevmiyorlar, bana zarar verecekler düşüncesini herkesde yaşaması yine sevgisiz ortamda büyüyen çocuklarda gördüğümüz problemlerden bir tanesi ki bu yetişkinlik döneminde de devam ediyor. Örneğin iş hayatında evlenmiş ya da o dönemde bile yetişkinliğe kadar zaten devam eder. Yetişkinlikten sonra da eğer müdahale edilmezse, fark edilmezse çok daha farklı şekil değiştirerek kendini gösterir. Örneğin kuşkucu düşünceler devam eder. Ya da mesela birisiyle flört dönemindedir, yetişkinlik döneminde. O dönemde sürekli olarak kendisinin sevilmediğini iddia eder. Sen zaten beni sevmiyorsun, benim fikirlerimi önemsemiyorsun, beni dikkate almıyorsun şeklinde ilişkide problemler görmekteyiz. Sevgisiz büyüyen çocukların ilişkilerinde. Sevgisiz ortamda büyüyen çocukların ileriki hayatlarında yaşadığı problemlerden bir tanesi de güven problemidir. İş hayatında olsun, ilişki hayatında olsun ya da kendi yaşamında olsun, kendi konfor alanında bile güven problemleri yaşamaktadır. Sürekli olarak zihnini meşgul eden ve kendi konfor alanına herkesin her şekilde müdahale ettiğini düşündüğü sağlıksız, fonksiyonel olmayan düşünceler devam etmektedir. Sevgisiz ortamda büyüyen çocuklarda genellikle duyguları farklı alanlarda yaşarlar ve en üst seviyede yaşarlar. Örneğin bir yas sürecini çok uzun süre yaşarlar ya da birisine karşı hiçbir şey hissetmemeye ve sürekli nötr olmaya başlarlar. Örneğin sevdiği birisini kaybetti. O anda üzülmesi ya da ağlaması gereken, vermesi gereken tepkiyi vermez, donup kalır. Ya da yas süreçleri çok uzundur bu tür kişilerde. Yani duyguları sağlıklı bir şekilde yaşayamazlar. Ya içlerine atarlar duyguları ya da çok frensiz bir şekilde duyguları yaşarlar. Aynı zamanda öfke nöbetleri de görülüyor. Dediğim gibi bir şeye kızdıklarında bu kızgınlık çok daha üst seviyede olabiliyor. Hiçbir duyguyu sağlıklı ve kontrollü bir şekilde yaşayamıyor. Bu süreçten sonra da zaten ilişki tipleri, sosyal işlevsellik de bozulmuş oluyor. Evet, bugün sizlerle sevgisiz ortamda büyüyen çocuklara neler olduğundan bahsettik. İlerleyen yaşamlarını nasıl etkilediğinden bahsettik. Tabii bu söylediklerim sadece bir kısmı, çok daha ciddi problemlerle de karşılaşabiliyoruz. Olasılık dahilinde olan durumlar da olabiliyor. Çok daha sonrasında ortaya çıkan durumlar da olabiliyor. Ergenlik dönemine kadar çıkmıyor da sonrasında bu problemler devam etmeye başlıyor. Çünkü sevgisiz, sürekli yargılanan, nefret edilen ve soyutlanan, kendisinin hiçbir şekilde dikkate alınmadığı bir ortamda büyüyen çocuklarda Çok daha farklı psikolojik problemler görüyoruz aslında. Bu saymış olduğum psikolojik problemler sadece bunların kırıntıları diyebiliriz. Bunlara neden olan çok daha farklı şekilde de kendisini gösterebiliyor. Mesela travmatik durumlarda yaşanabiliyor aynı şekilde. Hele ki bir de şiddet varsa bütün bu saydıklarıma ek olarak sevgisizlik, yargılanma, görmezden gelinme, ciddiye alınmama ve şiddet de varsa psikolojik problemler ikiye katlanmış oluyor tabii ki. Olasılık dahilinde durumlardan da bahsettik zaten ama genellikle gelen vakalarda, gelen yaşanan süreçlerde bu tür durumlarla karşılaşabiliyoruz. Evet, bugün bunlardan bahsettik. Sorularınız olursa sosyal medya üzerinden ya da YouTube üzerinden sorabilirsiniz yorumlar kısmından. Randevu ve bilgi almak isterseniz de numaralarımız mevcut zaten. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri diliyorum. Sevgiyle kalın.